Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda, yeni çalışmamızda karşınızdayız. Diğer antrenmanlarımızda forehand hedef çalışmıştık, top spin çalışmıştık, challenge yapmıştık. Bugünkü antrenmanımızda da forehand slice yapacağız. Kesme vuruş çalışacağız. File dibinde ve baseline'da kısa ve derin vuruşlar çalışacağız. Tekniğimizi anlatacağız, bol uygulama göstereceğiz sizlere. Faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi uygulama kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Uygulama kısmında arkadaşlar diğer çalışmalarımızda da gördünüz. Biz hazırlayış yapıyoruz ve pozisyon hazırlığından sonra vuruşumuzu yapıyoruz. Yine pozisyon hazırlama ve kesme vuruş yapacağız. Slice vuruş yapacağız. Slice vuruşumuzda raket başımızın tepesi, yani tellerin olduğu kısmında arkadaşlar bu sefer kalçamıza paralel değil biraz tepede olmasını isteyeceğiz. Yukarıdan aşağıya omuz ve dirsek hareketiyle beraber bir bitiriş yapmaya çalışacağız. Kısa yaparken dirsek hareketimiz kısa, derin yaparken dirsek hareketimiz ileri doğru uzun olacak. Burada odaklanmamız gereken yine ayak hareketlerimiz, esnememiz ve mümkünse burada topla buluştuğumuz anı sonuna kadar hissetmemiz. Çok kolay bir vuruş olarak gözükse de aslında hissiyatı zordur. Yapması da çok keyiflidir. Odaklanmamız, raketimize bakmamız, topla buluşma anını görmemiz bizim için çok önemli olacak arkadaşlar. Birinci çalışmamızda arkadaşlar kısa çalışacağız. File dibindeyiz. Kısa bir hareket. Burada dirsek hareketimiz çok ileri doğru olmayacak. Hassas küçük bir dokunuş. Biz öndeyiz. Rakibin de burada öne koşmasını ve yine açıya doğru bir top atmaya çalışıyorum. Oraya dikkat edelim. Bir sektirme ve yukarıdan aşağıya bir dokunuş. Tekrar. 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 Bir sektirme ve yukarıdan aşağıya bir dokunuş. Uygulama kısmında arkadaşlar ikinci vuruşumu üstten kaçırdım, dışarı çıktı. Demek ki hareketi fazla ileri yaptım. Hemen üçüncü ve dördüncü vuruşlarımda ve beşinci vuruşlarımda hareketimi biraz daha kıstım, dizlerimle biraz daha esnedim, hatamı düzelttim.
İkinci uygulamamız arkadaşlar, yine file dibindeyiz ama bu sefer derin bir vuruş yapacağız. File dibinden ileri. Burada dirsek hareketimiz ve omuz hareketimiz ileri doğru daha uzun ama yine ayak hareketlerimiz ve diz esnememiz aynı şekilde devam edecek. Uygulamamız arkadaşlar, uzak kaleye oynuyoruz. Harekete dikkat edelim. Bir hazırlayış ve iki daha uzun bir dirsek hareketi. Bir hazırlayış ve iki daha uzun bir dirsek hareketi. Bir hazırlayış ve iki daha uzun bir dirsek hareketi. Raket başımla dirseğime dikkat edin arkadaşlar burada. İleri doğru. Her defasında raket başım dirseğimle beraber ileri. Tekrar. Raket başım dirseğimle beraber ileri. Dirsek hareketine ve omuz hareketine dikkat ediyoruz. Derin oynadığımız için hareketi biraz daha ileri doğru uzatıyoruz arkadaşlar. Üçüncü uygulamamız arkadaşlar, baseline'dayız, arka çizgideyiz. Arka çizgide kısa vuruş yapacağız. Buradaki kısa vuruştaki amacımız rakibi fileye çekmek ve onun ritmini bozmak için bu çalışmayı yapıyoruz. Daha hassas olmamız lazım. Derindeyiz, kısa bırakıyoruz. Kısa bıraktığımız topta da topun aslında çok fazla yükselmesini istemeyeceğiz ve topu öldürmeye çalışacağız. Uygulama kısmında burada raketimiz arkadaşlar biraz daha yukarıdan aşağıya dik gelmesi lazım ki derinliği, mesafeyi alabilmem açısından. Her defasında biraz daha yukarıdan aşağı derin ve dik. Onun için de pozisyonunuzu iyi hazırlayın. Yani burada biz kendimiz hazırlıyoruz ama oyunun içindeki o topun gelişini sizin fark etmeniz lazım. Buna dikkat edelim. Bir hazırlayış yaptık ve yukarıdan aşağıya daha dik bir vuruş yaptık. Tekrar bir hazırlayış yaptık, yukarıdan aşağıya dik bir vuruş yaptık. Burada topa daha fazla hassasiyet vermemiz lazım. Yukarıdan aşağıya dik bir vuruş yaptık. Tekrar önüme aldım, yukarıdan aşağıya dik bir vuruş yaptım. Tekrar önüme aldım, yukarıdan aşağıya dik bir vuruş yaptım.
Forehand slice'daki son çalışmamız arkadaşlar, yine baseline çizgi üzerindeyiz. Derin oynayacağız. Uygulama kısmında ise şuna dikkat ediyoruz yine. Ayak hareketlerimiz, pozisyon hazırlamamız ve ileri doğru dirseğimin uzunluğu. Her defasında derin oynadığım için dirseğim ileri doğru uzun. Her defasında dirseğim ileri doğru uzun. Bilek hareketi biraz işin içine katabilirsiniz. Derinliğine, sahanın içinde kalmasına ya da dışına gitmesine göre. Ama her defasında gördüğünüz üzere dirsek hareketim ileri doğru uzun. Uygulamalarda gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 farklı hedef verdik. Kısa da kısa, kısa da uzun, uzun da kısa, uzun da uzun oynadık. Biz evet kalenin içinde başarılı atışlar attık ama başarılı atışlar atmadığımız anlar da oldu. Bunları video içinde paylaşmadık ki doğru hareketi, hedefe giden pozisyonlarda doğru hareketi görmeniz açısından biz bunu bu şekilde yaptık. Siz de hata yapacaksınız, biz de hata yapıyoruz. Odaklanma, ayak hareketleri her defasında çok önemli. Unutmayalım, raketle oynamıyoruz aslında biz tenisi. Ayaklarımızla oynuyoruz. Ayak hareketlerimiz, esnememiz, pozisyon almamız çok önemli. Ondan sonrasında iş rakete kaldığında ayaklar rahat olunca vücut da rahat oluyor, raket de rahat oluyor. Umarım çalışmamız çok işinize yarayacak. Biz çalışırken çok keyif aldık. Siz de keyif alacaksınız. Buna eminim. Bol uygulayalım, bol tekrar edelim. Geliştiğinizi, yapabildiğinizi göreceksiniz. Videomuzun, çalışmamızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.